Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey yapacağız. Geçen videoda dediğim gibi sizin için şey yapacağım. Belediye başkanlık binası yapacağım. Hafiften kasıyor olabilir arkadaşlar. Uzun zamandır Minecraft'a girmiyorum. Ondan dolayı olabilir kasma sebebi. Şimdi size çok iyi bir yer ver göstereceğim ama orayı biraz daha genişlettirmemiz lazım. Yani burayı biraz daha genişlettirmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, buraya yapacağım. Yapacağım yeri. Arkadaşlar ben şimdi burayı biraz daha genişletip geliyorum. Arkadaşlar şimdi şu anlık yarısını yapabilirim. Ta şuradan şöyle yapalım.
Arkadaşlar herhalde şu anlık bu katı bitirdiğim zaman bir kat daha yapacağım. Ondan sonrasında ilerleyen bölümlerde yapacağım öbüründe. Bir de arkadaşlar şu an görüyorum izlemeyenler like atıp abone olsunlar. Bir de bildirimleri açsınlar. Beşli beşli değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. Okey.
Bir, iki, üç, iki oldu. Üç, dört, beş. How, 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 how. How, how, how. How. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar çatısını daha sonra yapacağız. Şu an burada videoyu bitirmem lazım. Çünkü bilmiyorum işte burada bitireceğim arkadaşlar. İşimiz çıktı. Yemek yiyeceğiz. Yani ondan dolayı kapatıyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. Bye. Bye bye bye.